Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hangi ayakkabıyı seçsem challenge gibi bir şey yapıyoruz. Ama bugün e, gördüğünüz gibi Polly Pocket'larla bir etkinlik olacak. Gördüğünüz gibi böyle yedi tane Polly Pocket ayakkabımız var sanırım. Gördüğünüz gibi. Başlayalım. Birinci kısmımızdan başlayalım. Kendisi böyle. Kendi tarzlarına göre seçecekler şimdi bunlar da. Demek ki sıra bendeymiş. Ben de o zaman hangi ayakkabıyı seçsem merak ediyorum. Benim ayağımda pijama var. Ben böyle güzel bir pofuduk bir şey var. O zaman ben de bunu seçeceğim. Güzel bir şeye benziyor. Evet. İşte hem pembe hem de şey. Evet, evet arkadaşlar, hem de en son videomuzda da jüriler gelecek. Jüriler de en son biz oynadıktan sonra biz jüri olacağız. Onlar bizim gibi ayakkabı seçecek. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer Polly Pocket'ımız geliyor. Evet. Benim adım Polly. Tabii ki de az önceki arkadaşım da Polly bir, ben Polly iki. Yorumlarda beğendiğiniz ayakkabıları jüri olarak siz de yapabilirsiniz. Yani beğendiğiniz hangi... Ben, ben de Polly ikiyim arkadaşlar. Ben öyle diyeceğim. Ben Polly ikiyim arkadaşlar. Hangi ayakkabıyı seçsem benim ayakkabım pijama. Ama maalesef ki diğer arkadaşım bir güzel bir pofuduk pijama partisine göre bir şey seçmiş. Ama bence e, bu ayakkabılarda yakışır diye düşünüyorum kendime. İnşallah yakışır. Hmm. Evet, giyiniyorum. Gayet de güzel bir ayakkabı. Bence evet, giydirdim. Polly'e bence gayet yakıştı. Ben de böyle giyindim arkadaşlar. Evet, bakalım. Diğer Polly Pocket'ımız gelsin arkadaşlar. Şimdi bu Polly Pocket'ımız gelsin. Bu Polly Pocket'ımın adını bilmiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama YouTube'da bunu yorumlarda söyleyebilirsiniz. İsim koyacağım ben buna. Evet, şimdi istediği ayakkabıyı seçecek bu kız. Hmm. Ben böyle bitkiler yetiştiriyorum kendi bahçemde. Bu yüzden de ayakkabılarım toprak içinde kalıyor. Bu yüzden ben bu ayakkabıyı almak istiyorum. Evet, gayet güzel bir ayakkabı bence bu. Ben gayet beğendim. Ben bu ayakkabıyı alıyorum. Sıradaki Polly Pocket'ımız gelsin arkadaşlar.
Evet, bu Polly Pocket'ın ismini biliyorum arkadaşlar. Layla. Layla bakalım hangi oyuncu, hangi ayakkabıyı seçecek? Evet, ben süslü şeyleri severim. İnşallah saçlarım bozulmadan seçerim. Hmm. Bu ayakkabıyı favorilerimin arasına alıyorum. Aa, bu, bu çok güzelmiş. Bunu da favorilerimin arasına alıyorum. Bunu da çok beğendim. Ama bence en çok parlayan şeyleri çok sevdiğim için ben bu parlayan botumu giyiyorum. Evet, bu botumuzun üstünde böyle kalpler var ama görüyor musunuz bilmiyorum. Yani. Evet, bunun adı arkadaşlar Layla. Elbisemle de çok yakıştı arkadaşlar. Evet, diğer Polly Pocket'ımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım hangi Polly Pocket'ımız gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi seçiyorum. Bir Polly Pocket. Evet, seçtiğim gibi böyle bir Polly Pocket. Bayağı bu şeyimiz de gelecek. Yani arkadaşlar. Ama ama ben bu ben ben bu ayakkabı turnuvasına katılmayacaktım. Tam dört kişi çıkacaktı. Aa, neden? Neden Polly Pocket arkadaşlarından birisi misin sen? Evet ama sen maalesef ki adımı bilmiyorsun. Ben de kendi adımı unuttum maalesef ki. Evet, ım, bana mavi kız diyebilirsiniz. Genellikle bana mavi kız diyorlar. Evet, ım, ben ayakkabı seçmeyeceğim ama. Ben jüri olarak geldim. Yanlışlıkla adım atmışım. <laughs> O zaman tamam. Evet. Geriye kalan üç tane ayakkabımız kaldı. Bu ayakkabılarımızı alıyoruz ve jürilerimizi çağırıyoruz. Evet. İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Şimdi jürilerimizi çağırıyorum. Gelecekler. Ben de bir jüri olacağım arkadaşlar. Geldim. Burada bekleyeceğim. Yani ayakkabıcılara bir yorum yapacağım. Canım. Gördüğünüz gibi. Böyle bir kız. İşte bu arada ben bunu yatırmak istiyorum çünkü em, olmuyor. Oturamıyorum maalesef ki. Merhaba. Ben oturamıyorum maalesef. Ben de yatacağım. Bu biraz sağlammış arkadaşlar bu oyuncumuz. Evet, şimdi diğer şeyimiz jüri olarak söylemişti kendisi. Merhaba. Ve arkadaşlar jüri olarak biraz fazla jüri yaptım. Ama jüri olarak bunların dördü de bizim tekrar oyunumuzun İkisini yaparım mutlaka. O oyunda bu oynamayacak ama ben fazla jüri yapmak istediğim için bunu da katıyorum ama bu ayakkabısı değişmediği için merak edin. Evet, bunun ayakkabısı çıkmadığı için bunları dördü yani eşit olacak arkadaşlar. Ve jüri olarak ikinci şeyimizi çekeceğiz. Ve Layla gelsin. Evet, bana yorum yapacaklar. İnşallah bana kaç puan verecekler merak ediyorum. Hmm. Gayet ayakkabın çok yakışmış Laylacığım. Ben sana on puan veriyorum. Hmm, bence kıyafetinle çok da yakışmamış bana göre. Hı. O yüzden sana iki veriyorum. Ne? O kadar da kıyafetime özen verdim ben bir kere. Hmm. Ben sana maalesef ki bir veriyorum canım. Çünkü ben her zaman güzel tasarımlar yapıyorum. Bu yüzden de kolyene çok da yakıştırmamışsın. Yani kolyen biraz beyaz. Yani ne bileyim işte ben bir verdim. Bu çok uygunsuz ve saçma. Ama her neyse yani. Jürisiniz sonuçta. Benim verdiğim puan hmm, maalesef ki benim de bir. Neden ama ya? Şaka yapıyorum tatlım. Benim sana verdiğim puan üç. Ne? Arkadaşlar bu arada puanlar toplanmayacak. Evet, sıra bende. Evet, sana puanım ne acaba merak ediyorum. Ben on üzerinden on veriyorum. Peki. Peki. Peki yorumlarını değiştirecek olanlar var mı? Yok, yok. Peki o zaman. İyi puanlardı. Çok da alamadım. Ama yine de güzel puanlardı. Hadi sıradaki yorumcumuz gelsin. Evet, bana yorum yapacaklar ayakkabım için. Gayet merak ediyorum. Sana on üzerinden on veriyorum tatlım. Ben de sana on üzerinden on veriyorum tatlım. Aa, düştüm. Neden beni düşürüyorsun? Ne bileyim, ben biraz hızlı kalkıyorum da. Evet, sana on üzerinden on veriyorum tatlım. Ben de sana, ben sana beş veriyorum. Of ya, bu kadın da hep şey yapıyor. Çok az şey veriyor. Evet, başka jüri de versin. Ben sana tatlım on üzerinden on veriyorum. Evet, kayakçı ablacığım.
Evet. Evet. Diye diyeceksiniz ya. Ben mi? İyi peki o zaman. Ee, ben, benim sana verdiğim puan tatlım iyi bir. Yani biri ya, bu hem kullanışlı ve güzel bir ayakkabı bence. Tamam, çok güzel puanlar verdim ama sizin verdiğiniz puana çok üzüldüm ya, kalbim kırıldı. Her neyse, güzel şeyler beğendim yani. Evet, sıradaki polimiz. Yani poli iki geldim. Arkadaşlar. Bu poli ikimiz ise yorum verecek jürilerimiz, haydi başlasın. Ben sana yani bence ben sana yani bir veriyorum yani. Bu pijama giymişsin yani biraz kötü olmuş ama yani ben sana bir puan kırmayacağım arkadaşlar. Yani bana arkadaşlar mı dedin sen? Pardon, pardon tatlım. Yani biraz özür dilerim. <sighs> Tamam ama ya. Tamam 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 tamam. Her neyse, o konulara geçiyoruz tatlım. Ben geri alıyorum. Sözümü unuttum çünkü. <laughs> Hadi söyleyin hanımefendi ya. Tamam tatlım ama yani ben sanırım iki veriyorum sana yani. Bulamamışsın ayakkabıyı yani. Almış bizim ikinci polimiz. Yani aldı, o yüzden kaybettin. İyi ki kaybetmişim yani. Yoksa biri verecekti kadın. Evet, benim ben söylediğim soru, yani söylediğim cevabım. Ne cevabı hanımefendi? Ya tamam ya, sana ne be? Tamam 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 pardon. <laughs> Sana verdiğim puan sıfır. Ne? Ne bileyim ben, öyle gayet de güzel şeyler vermem. Evet, sıra bende. Ben de sana yani ne diyeyim, ben sana beş veriyorum ben. Evet, genelde güzeldi. Sıra bendeydi sanırım. Ben de sana e, maalesef canım altı. Neden maalesef ki dedin ki yani? Bu güzel bir sayı yine. Evet tatlım sen de. Ya bana tatlım deme ya, ben hoşlanmıyorum o kelimeden. İnanamıyorum. Peki o zaman hadi. Ee, peki söylüyorum sana ee, on üzerinden on veriyorum. Yaşasın, güzel bir sayı geldi. Çok teşekkürler. Seni çok seviyorum teyzeciğim. Neden bana teyze diyorsun? Ben gençim. Pardon efendim. Sanırım sesiniz öyle. Ben yanılmışım. Sesinizde. Son Polly Pocket'ımız. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ah, pardon. Tatlım açılımı sen yapmıyorsun. Pardon. Herhalde beni Merve Nur hiç kaldırmamış merhaba arkadaşlar konusunda da o yüzden. Ben biraz alıştım. Benim ayakkabıma yorum. Evet. Ayakkabı yorumu.
Yani puanları söylüyoruz tatlım, yorum değil bu. Ne bileyim, önceden puan demiş. Orada bir karışıklık olmuş tatlım, pardon. Peki o zaman puanınızı söyleyin. Ya sen pembe pembe giyinmişsin yani. Biraz güzel olmuş ama yani saçınla da çok yakıştıramamışsın. O yüzden ben sana ondan puan kırıyorum tatlım. Yani ben sana dokuz veriyorum yani. Evet, güzel. Güzel bir puan. Teşekkürler hanımefendi. Evet, diğer şeye geçelim. Yani ben ben sana tatlım. Yani bence de az önceki ablanın söylediği doğruydu. O yüzden ben de sana yani e, düşüneyim bir. Ah, e, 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 bir saat sonra. E, tamam, ben sana sekiz veriyorum. Ablacığım ama yani elli milyon saat oldu yani. Yani belki öyle bir sayı olmayabilir yani ama yani <laughs> her neyse. Bir saat oldu yani. Evet, diğer ablacığıma gelsin. Evet, ben sana on üzerinden on. Hiç böyle düşünmek istemiyorum çünkü. Evet, sıra bende sanırım. Evet ablacığım, sıra sende, evet cevabı. Ben de dokuz veriyorum. Teşekkürler. Hiç onun üzerinden on verenler de yok yani. Bir kez bir kere oldu ama yine de o kadar da kötü değilim. Arkadaşlar şimdi size bir şey demek istiyorum. Biz hani jüri olduk ya arkadaşlar. Ben de size anlattım oyunu. İşte o Polly Pocket başka bir Polly Pocket arkadaşlar, Polly Pocket olacak. Yani ben bir ayakkabı ayakkabı seçeceğim yine yani. Hangi ayakkabıyı seçsem yani o bu videonun o videonun arkadaşlar ikinci bölümü yaparım. İkinci bölümünü yaparım mutlaka. Yani arkadaşlar İnşallah yaparım. Bu yüzden de ben jüri olmayacağım. Yani bizim az önceki ayakkabı seçenlerimiz jüri olacak ve bizler, tabi bu sayılmıyor arkadaşlar. Bizlerimiz dördü ayakkabı seçecek. Evet, böyle gidecek arkadaşlar. Ve sonra ikiye kadar oynatacağız. Belki üç de yaparım bilmiyorum ama arkadaşlar. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.